Memati, ben evleniyorum.
Daha konuşacak ne kalmış?
Beni sevdiğini söyle. Beni hayatında istediğini söyle, evlenmeyeyim.
Ben yok dersem evlenmeyeceksin.
Evet.
Yani beni gıcık etmek için evleniyorsun.
En azından insan kiminle evleniyorsun diye sorar.
Bana ne? Bu ofisten herhangi biri olmadıkça kişinin bir önemi yok.
Memati.
Bak gülüm, sen eğer dediğin kadar beni sevdiysen evlenme mevlenme geç bunları. Karşında çocuk yok ki kandırasın. Bugün beni görmek için evleneceksin. Yarınki bahanen ne?
Yarın diye bir şey yok.
Ne iş Memati?
Güya evlenecekmiş.
Kiminle?
Kimle olacak usta?